Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde yaşayan Hakan Zeynep Demirtaş çiftinin 5 Ocak 2023'te dünyaya gelen çocukları Yağız Batu, SMA hastalığıyla mücadele ediyor.
Yani herkese sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Benim çocuğum gözümün önünde eriyip gidiyor ama hiçbir çaresi yok.
Trakya Türk Televizyonu'na gelen, burada spiker Gizem Öztürk tarafından ağırlanan Hakan Zeynep Demirtaş çifti içinde bulundukları zor durumu zaman zaman gözyaşları dökerek anlattılar.
Yani herkese sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Benim çocuğum gözümün önünde eriyip gidiyor ama hiçbir çaresi yok. Bizim 35 milyonu toplamamız gerekiyor ki benim çocuğum sağlığına kavuşsun. Sadece bir dozluk bir ilaca bakıyor.
Yağız Batu adını verdikleri bebeklerinin iyileşmesi, normal bir hayata kavuşması için yurt dışında 1 milyon 879 bin dolar fiyatla satılan Zolgensma adlı ilacı almaları gerektiğini söyleyen baba Hakan Demirtaş, fiyatça hayli yüksek olan ilacı alabilmeleri için başlattıkları kampanyanın ilgi görmesi gerektiğini belirterek, halkımızdan bize yardım etmelerini, bebeğimize sahip çıkmalarını istiyoruz, dedi.
Ben buradan güzel insanlara, güzel kalpli insanlara seslenmek istiyorum. Bizlerin 86 milyonluk ülkemizde 1 milyon 500 kişinin 20 TL'sine ihtiyacımız var bizim. Eğer sizler de empati kurup bizlerin yerine kendinizi koyarsanız bizler sizlerin 20 TL'nizle evladımızı ilacına kavuşturup sağlıklı bir birey olarak hayatını sürdürmesine devam ettirebiliriz.
İlacın 6 ay içerisinde temin edilmesi halinde çok sevdikleri bebeklerinin sağlığına kavuşma ihtimalinin %98 olduğuna dikkat çeken Hakan ve Zeynep Demirtaş çifti, Yağız Batu'nun yaşamasının ancak ve ancak yapılacak maddi yardımlarla mümkün olabildiğinin altını çizdiler.
Kampanyamız bir de deprem ile alakalı olarak da maalesef ki sesimizi duyurabilmiş değiliz. Bu tarz kampanyalarda sesimizi duyurabilirsek ancak kampanya yürüyor. Çünkü bu kampanyanın bir an önce bitmesi gerekiyor. Bebeğimiz şu an 4 aylık oldu. <clears throat> Kas erimeleri devam ediyor bebekte. 7-8 ay olmadan eğer ki biz bebeğimizin kampanyasını tamamlayabilirsek, ilacını alabilirse, bahsi geçen Zolgensma adlı ilacı alabilirse bu ilaçla birlikte tedavisini olmuş olacak. Bu sadece bir dozluk verilebilen bir ilaç ve aynı zamanda 45 dakika içerisinde damar yolundan uygulanıp alınabilen bir ilaç.
SMA tedavisinde dünyanın ikinci derece önemli ve pahalı ilacı olduğu kaydedilen Zolgensma'nın Dubai'den alınıp getirilmesiyle birlikte Yağız Batu bebeğin sağlığına kavuşacağını, bunun da ancak sağduyulu vatandaşlarca yapılacak yardımlarla mümkün olabileceğini söylediler. Değerli izleyenler, şu an çok üzüntülü bir ailenin yanındayız. 4 aylık Batu'nun SMA hastalığı var. Ailesi herkesten destek bekliyor. Efendim merhabalar, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben Hakan Demirtaş, aslen Kastamonluyum. Tekirdağ Çorlu'da ikamet ediyorum. Eşim Çorum Osmancıklı. İki evladım var. Bir 6 yaşında kızım, bir de 4 aylık Yağız Batu var.
Yağız Batu dünyaya geldikten 9 gün sonra topuk kanından alınan kan numunesi sonucunda SMA tip 1 kas hastası olduğunu öğrendik. Ve bu hastalığın Türkiye'de tedavisi olmayıp yurt dışında tedavi olması gerektiğini öğrenmiş bulunduk. Türkiye'de Spinraza denilen ilacı almakta Yağız Batu. Bunda da bazı bazı yeri geliyor, sıkıntılar yaşanabiliyor tedarik konusunda. Fakat bu ilaç yeterli bir ilaç değil. Maalesef ki halkımız da bu konuda bir tık bilinçsiz kalıyor. Çünkü bu ilaç bu hastalığın kök çözümü değil. Hastalığın kök çözümü olan Zolgensma adlı bir ilaç var. Yurt dışında alınması gereken bir ilaç. Bu ilacın bedeli ise 35 milyon Türk lirası. Bizler Dubai'den teklif aldık. Dubai Medcare Hastanesi'nden teklif aldık. Şu anda kampanyamız valilik onaylıdır. Tekirdağ Valiliğinden almış olduğumuz valilik iznimizle birlikte sosyal medya üzerinden kampanyamızı yürütmeye çalışıyoruz.
Tekirdağ Valiliğinden aldıkları izinle yardım kampanyası başlattıklarını ve kampanyanın getireceği sonuçtan umutlu olduklarını vurgu yapan Hakan Demirtaş, "Ülkemizde yaşayan herkes cebinden 25 TL'yi bu kampanyaya gönderse bebeğimiz sağlığına kavuşacak," dedi.
7-8 ay olmadan eğer ki biz bebeğimizin kampanyasını tamamlayabilirsek, ilacını alabilirse, bahsi geçen Zolgensma adlı ilacı alabilirse bu ilaçla birlikte tedavisini olmuş olacak. Bu sadece bir dozluk verilebilen bir ilaç ve aynı zamanda 45 dakika içerisinde damar yolundan uygulanıp alınabilen bir ilaç. Bunu bahsetmek isterim öncelikle. Bu ilacı sadece alınabilmesi için kur farkına göre, şu an bugünkü kur farkına göre söyleyeyim, 35 milyon Türk lirasına ihtiyacımız var. Ben buradan güzel insanlara, güzel kalpli insanlara seslenmek istiyorum. Bizlerin 86 milyonluk ülkemizde 1 milyon 500 kişinin 20 TL'sine ihtiyacımız var bizim. Eğer sizler de empati kurup bizlerin yerine kendinizi koyarsanız, bizler sizlerin 20 TL'nizle evladımızı ilacına kavuşturup sağlıklı bir birey olarak hayatını sürdürmesine devam ettirebiliriz.
Yani herkese sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Benim çocuğum gözümün önünde eriyip gidiyor. Ama hiçbir çaresi yok.